Selam, ben Leliana. Bugün hikayesiyle sizi ağlatacak 5 oyunla geldim. Videoyu beğendiyseniz başlayalım. Finding Paradise, insan ruhunun en derin köşelerine dokunan bir oyun. Hayatını bir kez daha yaşamak isteseydin, neyi değiştirmek isterdin? İşte bu soruya yanıt arayan Finding Paradise, ölmek üzere olan bir adamın son dileğini yerine getirmek için zihninde geçmişe doğru bir yolculuğa çıkan iki doktorun hikayesini anlatıyor. Fakat Colin'in dileği sıradan değil. O hayatını değiştirmek istemiyor. Pişmanlıklarının, hatalarının olduğu gibi kalmasını istiyor. Bu dileğin arkasındaki sebep ise oyuncuyu derinden sarsan bir kırılma noktası. Oyun boyunca Colin'in çocukluğundan yaşlılığına kadar uzanan anılarına tanıklık ediyoruz. Hayatındaki küçük ama bir o kadar da büyük anılar onun insan olarak kim olduğunu şekillendiriyor. Bu yolculuk sırasında Colin'in içsel çatışmaları bir şeyleri değiştirme arzusunu fakat aynı zamanda değişimden korkma hissini öyle tetikleyici işliyor ki oyuncu kendisini bu derin duygusal keşfin tam ortasında buluyor. Finale yaklaştıkça Colin'in hayatında gerçekten neyin eksik olduğunu ve neden geçmişi değiştirmek istemediğini öğreniyorsunuz. Oyunun müzikleri, diyalogları ve nostaljik atmosferi kalbinizin en kırılgan yanlarına dokunuyor. Son sahnede yaşananlar size hayatı ve pişmanlıkları sorgulatıyor. Gözyaşlarına hakim olmak imkansız bir hale geliyor. Rauken bir çocuğun hayal gücünün gerçek dünyanın acımasızlığıyla nasıl birleşebileceğini anlatan derin bir hikaye sunuyor. Bir hastane odasına kapana kısılmış bir çocuk ve ona her daim destek olan sevgili annesi. Bu ikili fantastik bir dünyada yolculuk yaparak oradaki karakterlerin sorunlarını çözmeye çalışıyor. Ama bu sadece bir masal değil. Her karakterin öyküsü aslında çocuk ve diğer hastaların gerçek yaşamda yüzleştikleri zorlukları simgeliyor. Oyun baştan sona kadar duygusal bir iniş çıkış yaşatıyor. Özellikle çocuğun hastalığıyla baş etme süreci ve ölümün kaçınılmazlığıyla yüzleşmesi oyuncuyu ağır bir şekilde etkiliyor. Hikaye ilerledikçe karakterlerin her birinin aslında kendi kayıpları ve üzüntüleriyle nasıl mücadele ettiklerini görüyorsunuz. Özellikle annenin çocuğuna olan sevgisi ve fedakarlığı o kadar derin ki oyun boyunca onların arasındaki bağı hissetmek sizi yıkacak kadar güçlü bir etki bırakıyor. Oyunun en vurucu yanı ise finalde yaşananlar. Büyülü dünyanın renkli atmosferi bir anda yerini keder ve gerçekliğin sert yüzüne bırakıyor. Bir annenin ve çocuğun son vedası. Belki de oyun dünyasında karşılaşabileceğiniz en acıklı anlardan biri. Kardeşlik, fedakarlık ve kayıp temalarının birleştiği bu oyun sizi iki kardeşin zorlu yolculuğuna davet ediyor. Bu iki genç hasta babalarını iyileştirmek için mucizevi bir ilaç bulmak üzere epik bir maceraya atılıyorlar. Fakat bu yolculuk sadece dışsal bir mücadele değil. Aynı zamanda iki kardeşin birbirleriyle olan bağlarını, kayıplarıyla başa çıkma şekillerini derinlemesine keşfeden bir hikaye. Oyunun en ilginç yanı iki kardeşi de aynı anda kontrol ediyor olmamız.
Bir elinizde büyük kardeşi, diğer elinizde küçük kardeşi yönlendiriyorsunuz. Bu mekanik oyuncuyu hikayenin içine daha fazla çekiyor. Çünkü bu kardeşler birbirlerine muhtaçlar. Ancak oyun tüm bu bağları sonuna kadar zorlayan bir noktaya ulaşıyor. Yolculuğun sonuna yaklaştıkça iki kardeşin de fiziksel ve duygusal olarak sınandığını hissediyorsunuz. Ve sonra oyun sizi öyle bir vuruyor ki beklenmedik bir kayıpla karşı karşıya kalıyorsunuz. Küçük kardeşin hayatındaki en büyük destekçisini kaybetmesi ve ardından gelen yalnızlık duygusu. Bu son sahnelerde yaşanan çaresizlik ve keder insanı adeta sersemletiyor. Sevdiğiniz kişiyi kaybetmenin acısıyla baş etmek zordur. Peki o kaybı geri alabilseydiniz ne kadar ileri giderdiniz? Bu oyun tam da bu soruya odaklanan trajik bir aşk ve kayıp hikayesi anlatıyor. Ana karakterimiz Carl, eşi June ile bir trafik kazası geçiriyor ve June bu kazada hayatını kaybediyor. Oyunun en can alıcı kısmı Carl'ın zamanın iplerini eline alarak bu trajediyi geriye çevirme çalışması. Her bölümde farklı karakterlerin gözünden kazaya yol açan olayları değiştirmeye çalışıyoruz. Ancak ne yaparsak yapalım kaderin ağlarını bozmak mümkün olmuyor. Her değişiklik başka bir trajediyi beraberinde getiriyor. Oyunun sizi etkileyen yanı umutsuz bir çabanın içinde Carl'ın içsel mücadelesini çok derin bir şekilde hissettirmesi. O çaresizliği her adımda duyuyorsunuz. Sonunda Carl'ın gerçek bir çözüm olmadığını kabul etmek zorunda kalması ve sevdiği kişiyi sonsuza kadar kaybettiğini anlaması hikayenin doruk noktası oluyor. Oyunun görsel estetiği duygusal yoğunluğunu artıran bir atmosfer yaratıyor ve Carl'ın içsel yolculuğunu daha da çarpıcı kılıyor. Yüreğinizde bir sızı bırakan o son sahne uzun süre hafızanızdan silinmeyecek. Ölüm ve yaşamın birbirine geçtiği sırlarla dolu bir aile dramı. Finch ailesinin lanetli olduğu düşünülen tarihine bir bakış sunuyor. Edith yıllar sonra aile evine geri dönüyor ve ailenin her bir üyesinin trajik sonlarına tanıklık ediyor. Fakat bu ölüm hikayeleri sıradan değil. Her bir karakterin sonu oyunun eşsiz anlatım tarzıyla birleşerek oyuncuyu hikayenin derinine çekiyor. Her ölüm farklı bir oynanış stiliyle sunuluyor. Kimi zaman bir hayal gücü dünyasında süzülüyor, kimi zaman da bir çocuk gibi dünyayı keşfediyorsunuz. Bu anlatım tarzı her bir hikayeyi daha etkileyici hale getiriyor. Çünkü ölümün kaçınılmazlığı her defasında başka bir duygusal darbeyle karşınıza çıkıyor. Oyunun en etkileyici yanı ise her bir hikayenin sonunda yaşadığınız o boşluk hissi. Finch ailesinin tarihini öğrendikçe Edith'in bu lanetten kaçıp kaçamayacağını merak ediyorsunuz. Oyun yaşamın ne kadar kısa ve kırılgan olduğunu gösteren bir şaheser. Finalde Edith'in kendi kaderiyle yüzleşmesi sizi derin düşüncelere sevk edecek. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.